Bu eğitim videosunda öznitelik tablosunda seçim işlemlerini öğreneceksiniz. Katman kutusunda katman seçeneklerinden öznitelik tablosunu açtıktan sonra gelen panelde sol üst tarafta bulunan seçim menüsüne tıkladığımızda gelen panelde farklı seçenekler bulunmaktadır. Hepsini seç, katman içerisinde yer alan bütün geometrileri seçer. Tüm seçimleri iptal et seçeneği ise katman içerisinde yer alan bütün geometrilerin seçim işlemini iptal eder. Filtrelenenleri seçle, o an tabloda var olan bütün kayıtları seçer. Seçilenleri göster seçeneği, katmanda seçili olan geometrileri tablo üzerinde listeler. Hepsini göster seçeneği ile katman içerisindeki tüm geometriler gösterilir. Seçimi ters çevir seçeneği, katmanda seçili olan geometrilerin seçimini iptal edip, seçili olmayan geometrileri ise seçer. Geometrik seçim seçeneğinde harita üzerinden tıklayarak seçme, kesişenleri seçme, alana girenleri seçme ve seçim işlemini kapatma seçenekleri yer alır. Ayrıca tablo içerisinde kontrol tuşuna basılı tutup seçilmek istenen geometrinin indeks bilgisine tıklama işlemi yapıldığı zaman da geometri seçim işlemi gerçekleşir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdi bir sonraki videoya geçebilirsiniz.